Kimileri kadınlarla erkeklerin tokalaşması şehvi hisler oluşmadıktan sonra caizdir diyor. Bu doğru mudur? Peygamberimizden daha fazla kendi nefsinden emin olan mı var? Peygamberimize kadınlar elini uzattı. Hem de böyle tokalaşmak için, merhaba etmek için değil, Peygamberimize beyat etmek için. Beyat bir ibadettir. Öyle tokalaşma değil. Beyat etmek için. Sana itaat edeceğime ya Resulallah söz veriyorum. Emrinden dışarı çıkmayacağıma demek için sadece. Bunun için bile elini uzattılar. Efendimiz elini vermedi. Ben dedi kadınlarla tokalaşmam. Bir leğen getirin dedi. Leğen getirdiler. Su koydular. Efendimiz elini suyun içine koydu. Kadın da koydu. Ve dedi ki hepinizden beyat almışım, kabul edin yani. Birinizden almış olmam hepinizden almak gibidir. Tek tek herkesle böyle yapmama da gerek yok. Bu şekilde Efendimiz yani elini leğenin içine koymuştu. Kadını elini vurmadan. Dolayısıyla şehvi hisler oluşmuyorsa demen bir alemi yok. Ee, Peygamberimizde şehvi hisler oluşmazdı. O peygamber zaten. Ama yine de bundan uzak durdu. Sahabe-i kiram da aynı şekilde. Bir rivayette, zayıf bir rivayette Ebu Bekir Sıddık yaşlı kadınlarla tokalaşırdı gibi, ihtiyar, artık böyle çirkinleşmiş, ihtiyar olmuş, hal takatı kalmamış, onlarla. O da yani kesin bir rivayet değil. Asıl olan Peygamberimiz hiçbir kadınla tokalaşmadığı biliniyor kesinlikle. Efendimizin hiçbir kadınla tokalaşmadığı biliniyor. Ne Ömerler ne Alilerin tokalaşmadığı biliniyor. Dolayısıyla yok ben şehvi arzularım kabarmıyor, o halde caiz değil mi filan. Yani mesela diyelim kadının saçına baksan şehvi arzuların kabarır mı? Kabarmaz. Saçta bir özellik yok ki. Tenine baksan belki kabarır. Saçta fazla bir özellik yok ki. Gene de bakamazsın. Caiz değil yani. Saçına bakamazsın ki. Avret mahallidir yani, bakamazsın yani. Yani e, mesela yüz, yüz şehvet vermiyorsa, kalp temiz ise, şehvete getirmiyorsa bakılabilir denilmiştir. Bir görüşe göre. Hanefilerde böyle bir görüş var. Ama şehvete getiriyorsa yüze bakmak da caiz değil. Ama saç öyle değil mesela. Saç şehvete getirmese de caiz değil. Saç çünkü avret mahallidir.
Yani mesela diyelim ki kadın bir yerine baksa mesela, ben şehvete gelmiyorum dese mesela, diyelim ayaklarına falan baksa, beline baksa mesela, ben şehvete gelmiyorum dese, gene caiz değil efendim. Yani istersen şehvete gelme. Bakamazsın yani. Allah yani o kısma bakmanı haram kılmış yani. Yani sen başkasının, başkasının karısının, kızının eline elini vuramazsın yani. Ve mesele sadece şehvetlenme meselesi değil. Sürekli kadınlarla tokalaşanlar zaten şehvete gelmez. Alışır artık o. Tamam. Doğru yani şehvete gelmez. Ama mesele sadece o değildir. Mesele kadın erkek diyaloğunu kesmektir. Mesele kadınla erkeğin ilişkilerini ciddi kalmasını sağlamaktır. Yakınlaşmamasını sağlamaktır. Tokalaştıkça kadın erkek çok samimiyet kurmaya başlarlar. Oturup sohbet ederler. Bu tokalaşmanın sonucunda hatta sonraki zamanlarda şu son yirmi otuz yıldır öpüşenler de çok değil mi? Akrabalar mesela, diyelim teyze oğlu teyze kızı öpüşüyor. Yani amca oğlu amca kızı mesela. Önce tokalaştılar bunlar, sonra yavaş yavaş öpüşme de başladı. İşte İslam bunu engellemeye çalışıyor. Yani bırak sen tokalaşmayı, sen o kadın mesela eline böyle, bazı kadınların eller çok güzel olabilir yani. Bakabilir misin? Bakamıyorsun. Caiz değil yani, öyle çok güzel bir eli varsa tahrik eder yani ve caiz değil. Tahrik ediyorsa caiz değil o. E şimdi sen nasıl onu elleyebilirsin yani? Yani bakmanın bile doğru olmadığı eller var. Nasıl olur da o elleri ellemen doğru olabilir? Ve sonra diyelim ki senin kalbin diyelim ki rahat, alışmışsın böyle tokalaşmaya, umurunda bile değil. Kadın mı erkek mi bilmiyorsun bile belki. De acaba kadın öyle mi? Onun kalbi nasıl acaba? Ondan da emin misin o kadar? Yani tek taraflı değil ki bu şehvet. Kadında da şehvet var. Böyle olmaz. Bunlardan kurtulmak, uzak durmak en hayırlı yoldur.